Merhaba arkadaşlar, yepyeni video hoş geldiniz. Dikkatle izleyin ve görün. Şimdi arkadaşlar yani bu maçlarda zor kişiler geliyor ama uğraşıyoruz işte. Şimdi arkadaşlar lige girip bir liste yapacağız. Hadi bakalım, başlıyoruz. Hani küçük bir hesap. Bu yeni küçük hesabı. Yani benim en büyük hesabım 74 seviye. Yani böyle. Şimdi oyuna girmesini bekliyoruz. Yani oyuna girmesini bekliyoruz. Oyuna girdiği anda yani böyle şeyler çıkıyor. Şimdi bakın, şimdi bu benim abimin ayarıydı. Ben kendi ayarıma geçiyorum gibi. Ana. Benim ayarım. Ben kendi ayarıma. Şimdi arkadaşlar ise oyunumuza başlayacağız. Şundan takipten çıkalım, takipten yapalım. Arkadaşlar yine olduğu gibi Midistin'e atlayacağım. Siz de biliyorsunuz ki Midistin'de çok adam geliyor. Bu video bundan sonra Sanhok'a atlayacağım. Sanhok'ta bir bootcamp atlayacağım. Bakalım kaç saniye geleceğiz. Saymaya başlayayım bence. Kaç saniye geleceğiz? Bakacağız. Peki bakalım. Ama benim VP'm de düşük yani. Royal Pass yatırmadım ama VP'm de düşük.
Amınıza korum bak Mustafa, senin götünü sikeyim. Garzan senin soyun sopun sülaleni bayrağını sikeyim.
Ya bazı global kanallarda küfür ediyorum işte. Böyle yani gördüğünüz gibi. Pardon, şimdi atlamaya başlıyorum. Elim kayıyor. Bekle. Şimdi bir ayar yapacağım arkadaşlar. Şunu biraz küçülteceğim, yere koyacağım. Şu ooo, fena adam geldi. Bir şey olmaz, halletmeye çalışacağız. Adamlar bizi halletmesin mi? Çünkü benim yıkamaz arkadaşlar. Arkadaşlar bizim kişiler var.
Help!
Bir dakika arkadaşlar. Onu da aldım arkadaşlar ve takım arkadaşımızı kurtardım. Güzel oyuncu biliyorum ama yani takım arkadaşımı kurtarmam lazım yani.
Yanımdaki silahı alayım. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar ben Famas'ı çok severim oynamayı. <clears throat> Biraz daha hastalandım arkadaşlar. Evet, boğazım çok acıyor. Yani bu koronavirüste boğazım acıyor ama korona değilim. Daha dün test yaptık. Ama ben bir okula gittiğim için erken test yaptık. Yani öyle. Biraz kasıyor olabilir. Aa, 6x buldum. Güzel. 12 2x at. Şurayı da at. 6x at. Bir hassasiyetimize bakalım. Güzelmiş. Şimdi ise 4x. Ben bu pompalıyı da çok severim arkadaşlar. Yani bu pompalıya hayranım. Düşündüğünüz gibi değil. Hayranım. Arkadaşlar birazdan öleceğim yani, görürsünüz. Aa, adam sıkıyor. Gideceğim. İki kişiler. Baygın. Atladı. Bayılması lazım. Ben pek fazla çekmiyor. Aa, arkadaşlar bayıldım ya. 2 numara. Help me.
Search for vehicles.
Aa, yani öldük arkadaşlar. Şimdi yani bu Livik videomuz bu kadardı. Ama şimdi Sanhok'a geçeceğiz. Yani bir de biz Sanhok'a geçelim, görürsün. Sanhok zaten en zoru şeyiydi Bootcamp. Bootcamp atlayacağım. Yorucu bir video. 6 saattir uğraşıyorum. Arkadaşlarımız Desper diye bir arkadaş kız fotoğrafı koymuş popülerlik gelsin diye. Ama ona popülerlik atmayacağım. Şimdi ise Sanhok. Arkadaşlar ben elmas oldum. O yüzden ben burada oynamıyorum. Şey gibi ikili de oynuyorum yani. Öyleyim ben. Elmasa yükselttim kendimi. 2 günde elmas oldum da. Dedim taça kassam mı? Yok dedim arkadaşlar. Küçük bir hesap zaten. Zaten arkadaşlar zaten yani taça gideceğim neredeyse yani. İstesem şu an taça girerim ama canım istemiyor. 6 saattir uğraşıyorum yani. 6 saattir bak sabahtan beri uğraşıyorum.
Yani arkadaşlar çok zor ya. Çok zor. Vallahi çok zor. Çok zor. Bu kadar yani öyle yapmışız ki. Öyle bir şey yapmışlar ki çok zor. Arkadaşlar şimdi bootcamp'e gideceğiz. Yani bootcamp de zor. Yani bizim için zor değil. Biz de böyle mal mal geziyoruz işte. Bakın, hareketlerim de botta. Çünkü bu benim küçük hesabım. Yani büyük hesaplarım 74, 75, 76 seviye falan. Yani küçük hesabım, bot hesabı. Mor öge falan var. Yani bot hesabı. Diğerinde kırmızı öge, 8 tane kırmızı ögem var. Orada 25 tane destansım var. O satın. O diğer hesapta. Yani böyle. Ya bu hükümdarlar da hep istek atıyor ya. Sinir oluyorum. İnternetimde çok fazla çekmiyor biliyorum. Yani bu kadar zor bir internette. Yani arkadaşlar şimdi bot geldik. Gitseniz daha. Arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bootcamp'e atacağız. Bakın kaç saniye kalacağız bootcamp'e. Medisinde orada 3 leşimiz vardı. Aslında 3 leşti. Ama takım arkadaşı geldi. Onu alabilirdim. Ama pompalı mermisi yetmedi. Yetseydi bir tane vursaydım olurdu o. Şimdi arkadaşlar ortaya atlayacağım. Evet. Baksanıza Medisinden daha çok adam geldi ama. Baksana. Şimdi arkadaşlar oraya girdim. Aha orada bunlar da var. Adamın yanına düştüm ama öldüremedim. Kaçtı orospu çocuğu. Aldım. Arkadaşlar siz de güzel oynamıyorum. Yorumlara yazın. Mermi yok, mermim yok bu arada. Canım da yok. Adam geldi. Aldım. Adam geliyor. Aa, hayır. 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 Canım çok azdı ya. Şimdi bir el daha sonra katacağım. Sonra videoyu bitireceğim. Yani çok zor böyle videolar çekmek. 6 saatte uğraşıyorum bakın. Yani o kadar zor ki 6 saatte uğraşıyorum. Bakın arkadaşlar indiğim gibi öldüm. Yani dörtlü girseydim şu an ekside bir yerlerime girmişti yani. Bakalım arkadaşlar kim girmiş? Ahmet girmiş. Ahmet'e bir VP gönderelim. Bokumu yani.
Neyse boşverin. Arkadaşlar ama yani video çekmek o kadar zor ki. Yani o kadar zor. 6 saattir uğraşıyorum. Mesela bakın hareketlerinde mesela sadece kırmızı bölgem var. Yani güzel. Yani şimdi arkadaşlar yani böyle ne diyeyim? İsimli yanıyor. Elim yanıyor. Arkadaşlar şimdi tekrar çektik. Bu sefer yine bootcamp. Yani bootcamp hastasıyız dedi. Aslında size bir şarkı açacağım şimdi. Diyeceğim bir şarkı bitti yani, boş verin. Ama size şimdi büyük bir çatışma olacak diyelim. Az önce gördüğünüz adamları nasıl aldım falan filan işte. Ama diğer arkadan geldi az önce. Gelmeseydi, önden gelseydi alma şansım vardı. Ama canım çok azdı yani. Alma şansım çok fazla yoktu. Yani zordu. Zordur. Ağaca çıkmaya çalışıyorum. Takipten çıkalım. Her zaman yani bunlar gelmiyor ki hiçbir zaman yani. Anlatamıyorum. Zero, Dodo. Uçak sahibi kim olacak acaba? Efe. Benim arkadaşım ismi de Efe.
Enemies ahead.
Şimdi benim ismim Merve. Bu arada söylemeyi unuttum Mert. Yani söylemeyi unuttuysam özür dilerim. Arkadaşlar. Yani burada zor bir şey denemiyoruz da yani bu da zor. Abimin tabletine giriyorum. Tablet bayağı ısındı. Şu an şarjım 76. Yani o kadar zor ki video çekmek. O kadar zorlanıyorum yani. Hemen inmemiz lazım. Az önce bizi havada vuruyorlardı. Gördüğünüz gibi. Birkaç tane kazanacağım. Aa, adam geldi bir süre. Of tamam bak. Çantası var. Oha! Nasıl bir şey bu? Arkadaşlar ne oldu öyle? Arkadaşlar içinde kaldı. Bir kere daha sana kaçacağım. Çok uykum var. Ama yani video çekemem.
Yoruldum. Uykum var. Neyse arkadaşlar. Yani bir el daha sonra katı gidiyoruz. Bu son. Aa, bu Noşan arkadaşımız geldi. Arkadaşımızın hesabı çok güzel. Yani ne güzel hesap yani. Baksanıza. Popülerlik atmayı unutmayın bu arkadaşa. Çok iyi oynuyor bu arada. Ha, benim de VP'm yok. VP'm çok az, o yüzden atamayacağım. Yani çok fazla atamayacağım. Ama ben buna başka o diğer hesabından hep atıyorum. Hatta bir IP gelmiş. Neymiş? Arkadaşlar boş verin, başlayalım. Sizi bekletmeyelim. Seyirci her zaman hakkıdır. Hadi bakalım. Açıklamalara yazarsınız böyle iyi oynuyor muyum, kötü mü oynuyorum? Yani içinizden ne diyorsanız söyleyin yani. Anladınız? Aa, düştüm. Koltuktan düştüm. Aa. Aa. Ama arkadaşlar yani ya çok zor ya. Yattım başlıyorum. Arkadaşlar bu sabah hiç uyumadım ya.
I need a weapon.
2 saat uyudum, yattım. Video çekmeye çalışıyorum şu an yani. Yani güzel oynuyorsam açıklamalara yazarsınız güzel oynuyorsun. Güzel oynamıyorsam bot gibi oynuyorsun yazarsınız. Yani ne istiyorsanız yazın. Anladın mı yani? Gönlünüzden ne istiyorsanız. Yani kırılmam, darılmam. Ne istiyorsanız yazın arkadaşlar. Vurma lan. Ben de vururum ha. Lan. Ben abime mesela dün Siber tavşan seti çıkardım. Başlığı da bende var yani Moroge. Gelme lan. Aa, abi bak bunları takip ediyor bak. Abimi çağırırım ha. Bakalım bir global kanal açacağım. Bakalım neler.
Paradise, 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 paradise.
Bak para buraya diyorlar. Buraya gelin diyorlar. Ama
Turkish fuck you, Turkish, Turkish, Turkish.
Paradise, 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 paradise,
bak Türk işleri şu an küfür ediyor.
Turkish fuck you.
paradise, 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 paradise.
Bak Türkiye'leri şu an küfür ediyor. Ben şimdi açsam küfür etsem ayıp olacak size.
Put pen.
Yani açsam da küfür abi sen var ya. Allah Allah. Şimdi burada da yani kaşınma olayı oldu. Burada yani şimdi onu bir ban yaptıracağım da. Olmaz öyle. Hani ayıptır küçüklerini görme.
Şimdi aa abi herkes buraya atladı. Ananı avradını, adam önünde. Çabuk gel. Kaç. Kar 98. Adam içerideyiz. Geçebiliriz diyeceğim de adam içeride. Bu arada lan. Adam şu an önümüzde arkadaşlar. Ama canımız bir can daha güzel. Ama adamın canına bir bakacağım ben. Çok merak ettim. Ama bakamıyorum ya. Arkadaşımız ölmemiş. Bu videonun da sonuna geldik. Yani bu kadardı. Hoşçakalın. Hepinizi yanımdan öpüyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden. Hadi eyvallah. Görüşürüz.